Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ödeşme zamanı.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer arkadaşlarımla oynamaya devam ediyorum. Bu üçüncü maç olacak büyük ihtimalle. Hayabusa'yı açık bıraktık. Hayabusa'yı açık bırakmasaydık iyiydi. Oyuna girince de büyük ihtimalle arkadaşlarımın sesini duyarız. Bakalım ne yapacağız.
Kendi yolumu kendim seçeceğim.
Şu an duymasak da. Güzel takım olduk ama karşıdaki Hayabusa biraz sıkıntı. Alo. Oyunu şunu düzelseler keşke ya. Arka plana geçiyorum, ses gidiyor. Alo.
Geliyor Fehmi sesi.
Geliyor. Aa, karşıda Anya var. Anya. O isimle Franco mu oynanır ya? Zorba.
Belirek de siyah kuğuya bayağı bir uyuyor.
<laughs> He. <laughs> Ben maviden başlayacağım abi. Aşağı gideceğim sonra. Ay yukarı gideceğim. Bekle, kırmızıdan başlayalım.
Hastası.
Komple.
Franco kesin burada bir yerde pusacak.
Komple X'ye gideceğiz, tamam mı? Komple Murat'tayız bu el.
Oğlum komple bende olmana gerek yok.
Bak gitmeyen ölsün. Bak şimdi minyonu temizliyorum.
Franco pustu nerede pusuyor?
Benim krallığa bak. Benim krallığa bak. Benim krallığa... Oo, Franco'ya bak. Franco'yu gör.
Biliyorum ya.
Aşkım şunu azıcık vursan ölecek.
Bu ne lan?
Ay o ölmedi mi ya? Ben öldüm.
Ben niye 4 olamadım arkadaşlar?
Ay beni çekti.
Gerçekten kıl kadar canıyla kaçtı ya lan.
Bak bak burada bir şey var.
He.
Bak bunu gör, bunu gör.
Fehmi sıkıştır, Fehmi sıkıştır.
Mutlu. Mutlu. Mutlu bana bir şey oluyor. Franco yaşadı orada. O kadar canla.
Azıcık altın katalım şuradan. Çünkü ben ananı avradını geldi bu. Ay adamın kukunun önüne atladım ya.
Adama yengeç hazırladım anasını satayım.
Görüş verdim, görüş verdim.
Franco geberiyorum ben bak. Ugh. Benedetta da asist aldı.
Karsa geldi.
Yukarıda katliam var. Yukarıda bir şeyler oluyor. Dudu bizi götür yukarıya. Ha. Bir şey varmış.
Bir bakalım kim dört olamadı Fehmi.
Ya öldü.
<laughs>
Bir de bir şey söyleyeceğim. O çok can çalıyor ya. Kargı, kargı, kargı. Bildiğim tek item gibi bir şey olabilir.
Adam kulenin anasını ağladı.
Bizi götür yukarı.
Gel çalıya gel, çalıya gel.
Dudu sana gelmem lazım.
Hop çalı.
Ne çalısı ya?
Tamam.
Karşıdaki kırmızıya gidek mi?
Hadi gidelim.
Almış ya. Şurada. Yukarıdaki çalıda adam. Aa.
Bu bana geldi.
Beni nasıl çekti lan o?
Çık, çık. Heh.
Ay.
Aynen kanka. Aynen. Bak çektin. Benedetta ortayı kes.
Ne haber?
Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Yampirik yampirik iş yapmayın. Benedetta da geliyor yukarı.
Ya kaplumbağalar kaplumbağalar ama ya.
Geldim çalıya.
Ben kaplumbağa alacağım bana.
Tut onları orada.
Aa. Şerefsiz.
Oh be kill aldım.
Siz ölmeden geleydi neydi?
Arkadaşlar orta kulenin minyonuna bir dokunursanız çok makbule geçer.
Kendim bu.
O bu değil. Allah geliyor. O beni gördü kaçtı. Ben onu gördüm kaçtım. Bak çalıda çalıda geliyor.
Ya.
Yemeğimi yedim, kabını yıkamadım. Kafasına bak kafası hepsi bana.
20'a gidiyorum.
Gerizekalı pis de attı.
Kafamı görmüyorum.
Hani görmüyor. Karıştırıyor.
Ultisi var ama onun.
Yukarıda.
Buraya nasıl nefes alıyor?
Ne yapsa da burada. Ya hassiktir ya.
Burada ne oluyor? Fehmi Benedetta arkanda.
Hı.
Ay amana.
Ay senin ananı avradını ya.
Ya da bizi yukarı.
Gel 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 çalıdayız gel. Çok güzel sıçtı gel.
Yok hızına yetişemiyorum. Deste yetişmiyor yani.
Hayır.
Dışarıda kaldı.
Öteki taraftaymış ya.
İkimiz de dışarıda var.
Karşıdaki kırmızıya gidiyorum ben.
Bir orta kuleye bakar mısınız arkadaşlar rica etsem?
Almış.
Gene yok.
Benim şansıma tükürdü.
Yani boş dönüyorsun. Çocuk bir kere yamyamlık yapacaktı.
Kaplumbağa var, kaplumbağaya gidelim.
Hmm. Kaplumbağayı alacağız mı?
Hmm.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır. Ben ailemin hem gücü hem de gizli silahıyım. Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Bir yana aç adam.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Gush'un parlak bir gelecek görüyorum.
Toto bir yere ışınla biz.
Orta kulede kimse yok, oraya gidelim. Al kuleyi çık.
Fehmi gel. Kırmızı da gel. Ya of çalamadan.
Geldim. Oy herkes çıktı oraya çık.
Abi orada herkes var Rabia. Ama biz yokuz.
Bir şey diyeyim daha artık hiçbir şey yapamam. Çekti beni.
Ultisi var mı?
Hadi. Gel.
Yok. Franco'nun ultisi yok. Bana attı.
Tüh kesemedim.
Ben yeraltı dünyasına gidiyorum. Nihayet.
Bunun ultisi yok ama beni keser değil mi bu?
Hem, Ramiş çık oradan tek başınasın.
Fark ettim.
Geldim bana kuleye gel.
Ya.
Bana kuleye.
Yine çıktı ya.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Kendime oturdum.
<laughs> Enayi.
Varsa geliyor.
Çok fazla şey var ya.
Tüm şeylere katlanmak için doğmuşumdur.
Kitle.
He.
Apo artık o kuleyi alman lazım ya.
Lord alalım mı?
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık bile.
Geliyorum Lord'a.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Abi adamlar aşağıda zaten, nereye gidiyor?
Emir gel kırmızıya. Hayabusa burada ama.
Oy adamların ortaya bir gelişi var.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Alta gelme. Yürüyor zaten.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Adam uçtu.
Enayi.
Adam kuş oldu, uçtu gitti.
Biri öldü ama boş ver.
Ailenin üzerindeki
Dudu kancanın önüne geç.
Yok Franco.
Saflaştırın vardır senin.
Ultisi yok Franco'nun.
Eyvah.
Tek problem Franco değil ki. Ya nefret ediyorum ama bu adamdan. Ağzına tükürdü.
Lan adam çaldı. Lan ne sesi geliyor.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Söyledim ama.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
İkinci yeteneğini bastı.
Hmm. Koku yok şu an. 3 saniyeye gelir ama.
Ben ailemin hem gücü De gizli silahıyım.
Lan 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 lan, bir şeyler oluyor.
Bitirin. Bitirin oyunu.
Girme onun içine, yanlışlıkla bastım.
Base atamadın değil mi?
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Lucian'da parlak bir gelecek görüyorum.
Bitirin. Yarın yokmuşçasına. Vurun.
Hay anasını satayım, şaka mı bu?
Vurun. Çeksin onu, boş ver sen kuleye vur.
Oha.
Dudu kuleye Dudu.
<laughs> Oha.
Şansına sıçtım ya.
Çeksin onu nereye çekerse çeksin.
Ay çok iyi çekti oğlum.
Kule daha önemli.
Böylesine hook atıyor ve tutturuyor, çıldırmalık ya.
<laughs> Ay elinize sağlık arkadaşlar.
İyi geceler.
VS atmayalım mı ya?
Şimdi.
Yok, ben yatacağım.
Ay.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
VS atıyoruz mu?
Görüşürüz.